Özellikle huşuyu elde etmek için namazdan öncesinin hazırlığı gerekiyor. Az önce televizyon seyrediyordun. Televizyona ara verdin, kapattın. Allahu Ekber deyip namaza durdun. Ne huşu bekliyorsun bu namazından? Veya az önce ticari bir mesele konuştun. Daha mesele senin zihin dünyanda çözümlenmeden Allahu Ekber deyip namaza durdun. Zaten namaz bitene kadar meseleyi de çözmüş oldun. Namaza bıraktın. Niye meseleni namaza bırakıyorsun? Namaz Allah Azze ve Celle ile buluşma zamanıdır. Namaz ticaret hesabının yapıldığı zaman değildir. Namaz insanın Allah Azze ve Celle'nin huzurunda durmasıdır. Allahu Teala ise huşulu olan namazı kabul ediyor. Ve vay o namaz kılanlara diyor. Gafiller namazlarından. Bir haber yaşıyorlar. Ne dediklerini bilmiyorlar. Veya Allah Azze ve Celle huzurunda durduğunun bilincinde değiller. O yüzden namazda huşulu olmak istiyorsak namazın öncesinde bu huşuya hazırlık yapmamız gerekiyor. Mesela namazdan üç beş dakika önce zikir çekebiliriz. İki sayfa Kur'an okuyabiliriz. Namaz kılacağımız yere oturup biraz Allah Azze ve Celle'yi zikredebiliriz. Biraz ahireti hatırlayabiliriz. Namaza kendimizi bu şekilde hazırlamış oluruz. Yoksa yarım kalan işten sonra hemen Allahu Ekber deyip namaza duruyorsan bu namazdan bir huşu bekleme. Allahu Teala huşuyu kalplerimize yerleştirsin.